Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Deizm, Fransızca deisme yani müesses dinlerden bağımsız tanrı inancı anlamına gelir. Yani deistler kainatı yaratan bir yaratıcının veya birden fazla yaratıcının varlığını kabul ederler. Fakat yarattıklarına karışmadığını, onları başıboş bıraktığını ileri sürerler. Bir nevi e, bu benim vicdani inancım. Fakat e, ben bu hayatta kendi kanunlarıma, kendi e, fikirlerime göre yaşamak istiyorum demektir. Yani yaratıcı bizimle hiçbir şekilde iletişime geçmedi. O sadece var. Fakat e, beni serbest bırakmış. Ben bu dünyada istediğim şekilde, yani canım nasıl istiyorsa o şekilde kurallar, kurallar belirleyerek kendim yaşarım. Bu bir nevi bütün sorumluluğu üzerinden atmaktır. Ki İslam'da zaten biliyorsunuz Allah her şeyi yarattığını ve yarattıklarına hükmettiğini, onlara kanunlar indirdiğini söyler. Yani yarattıklarıyla peygamberler ve kutsal kitaplar vasıtasıyla iletişime geçmiştir. Onları başıboş bırakmamıştır. Sonuç olarak deistler hem vicdanlarını rahatlatmak istiyorlar. Yani e, akıl bir yaratıcının varlığını kesinlikle kabul ettiği için ondan sıyrılamıyorlar ama bir yandan da kafalarına göre yaşamak istiyorlar. Tabii ki Allah Azze ve Celle böyle bir şey kabul etmediğini ve bunun bir inkar olduğunu belirtmiştir ayetlerinde ve Resulullah hadislerinde bunları söylemiştir. Yani deistler kafirdir. Sadece bir yaratıcının varlığına inanmak onları kurtarmıyor. Allah'tan gelen tüm hükümleri inkar etmiş oluyorlar. Dikkat ederseniz kapitalist sistem e, deist, materyalist ve agnostik insanlar yetiştirmeye çalışır. Çünkü bunlar e, vicdani olarak bir yaratıcıya inanırlar veya inanmazlar, şüphe içindedirler. Dolayısıyla bunların bir dünya nizamı, bir devlet vaaz eden bir inançları yoktur. Bunlarla uğraşmak çok kolaydır. Bunlar vicdanen kendilerini rahatlatırlar ve kapitalistler de bunları çok rahat idare edebilirler. Fakat bir Müslümanın yetişmesi, yani tam anlamıyla bir muvahhidin yetişmesi kapitalistler için de sosyalistler için de çok büyük bir tehlikedir. Çünkü onun kabul ettiği kanunları vardır. Yaratıcısının onunla iletişime geçtiğini ve ona bir din vaaz ettiğini kabul eder. Bu yüzden de bir hayat görüşü, bir hayat nizamı ve bir devlet yapısı vardır. Gerçekleştirmek istediği hükümler vardır. Bu yüzden bunlarla uğraşmak çok zordur kapitalistler ve sosyalistler için. Rabbimiz ayaklarımızı dini üzere sabit kılsın diyelim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.